Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küp yapacağız. Küp yapmak için küpün açılımını falan bilmeniz gerek. Malzemeler falan gerekiyor. İşte ben de bu videoda bunu amaçlıyorum. Malzemelerimize ilk olarak gelirsek burada kareli bir kağıdımız var. İlk deneyenler için kareli kağıt tavsiye ederim. Böylelikle çizip yazması daha kolay olur. Kare numaralarını da vereceğim. Ondan sonra altına koymalık bir kitap ayarladım. Ondan sonra cetvelimiz var. Ölçerek yapacağız. Sonra piritimiz var. En son yapıştırma işlemimiz var. Sonra kesmemiz var. Küpün açılımını çizdikten sonra kesme işleminde kullanacağız. Sonra silgimiz var. Silgiyle de yanlış yaptığımız bir yer olursa onları sileriz. Zaten görev bu. <laughs> Ve sonra da burada kalemimiz var. Küpün açılımını çizmek için. Ve kağıdımızı kitabımızın üstüne koyuyoruz. Ondan sonra kalemimizle böyle şöyle göstereyim. Şöyle görünüyor sanırım. Böyle 10 santimlik kenarlar çizeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Tam 10 kare çizdim bu. 10 kare çizgi çizdim 10 kare boyunca. Bunu böyle çizerek küpün açılımını oluşturacağız. Şimdi videoyu biraz hızlandıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi küpün açılımını çizdik. Şimdi ise yandaki birleştirme bölgelerini çizeceğiz. Onu da aynı hızlandırılmış modda izleyelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, çizme bölümümüz bitti. Şimdi sırada kesme bölümümüz var. Onu da aynı hızla izleyeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ise kestiğimiz parçayı şöyle şu çizgi çizdiğimiz yerlerden böyle katlamanız gerekiyor. Daha rahat sonraki işlemlerde katlamak için. Ve bunu da aynı versiyonda izliyoruz.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it up.
Turn it. We about to turn.
Evet arkadaşlar, katlama işlemimiz bitti. Şimdi ise sırada en zor bölüm olan yapıştırma işlemimiz var. Pirtimiz burada. Gene aynı hızla izliyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, küp yapımı videomuz bitti. Son aşamadaki yapıştırma bölümünde biraz zorlanabilirsiniz. Gerçekten de ben de biraz zorlandım sonlarda. Son en zor kısım. Çünkü hepsi iç içe girmiş oluyor ama bir tane kısım yapıştırılmıyor. O da öyle kalıyor. Sonra işte bu kadar videomuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evde kalın, hoşça kalın.